Atom tedavisi, diğer adıyla radyoaktif iyot tedavisi, tıbbi adı budur. Tiroid bezinin fazla çalıştığı hipertiroidi durumlarında kullanılan ve tiroid dokusunu yok eden, böylece fazla çalışmayı düzelten çok etkin bir tedavi yöntemidir. Bir başka kullanma alanında kanser ortaya çıktığı zaman tekrarlamasını engellemek amacıyla mevcut tiroid dokularını ortadan kaldırmaktır. Bu konuda da çok etkilidir. Baktığımız zaman faydaları zararlarından çok daha fazladır. Yan etkileri relatif olarak azdır. Onun için özel hastalarda biz çok yararlanıyoruz bu tedavide. Seçici olmak lazım. Hangi hastalar için faydalıysa onu vermek lazım. Yan etkilerine baktığımızda genellikle ağızdan verilen, bir kez bir defada verilen bir tedavi şeklidir. Ee, radyoaktif madde tiroid bezine ulaştığında tiroid bezini e, yıkmaya başlar ve tiroid bezinin yıkımıyla beraber hormon düzeylerine düşme, aynı zamanda tiroid bezinde de bir e, yok olma ortaya çıkar. Yan etkiler erken dönemde ve geç dönemde olarak düşünülebilirse genellikle iyotun e, tiroid dışında tutulduğu birkaç yer tükürük bezi ağırlıklı. Bir tükürük bezinde bir reaksiyona e, yol açabilir. Yine idrarda e, bazı problemlere yol açabilir. E, radyoaktif madde idrarla atılmaktadır kısa dönemde. Ama en önemli dikkat edilmesi gereken şey sonuçta yüksek dozlarda verilmişse eğer iyot yüz otuz bir ilk birkaç gün ciddi, sonraki hafta içerisinde de e, daha az oranda bir ışın, radyoaktif madde yayılımı vardır bireyde. Onun için hamile ve çocukların uzak tutulması, çok yüksek dozlarda kanser tedavisinde sadece hastanın bir iki gün izole edilmesi, kapalı bir ortamda başkalarıyla temasının azaltılması bu tür başkalarında yol açabileceği yan etkileri ortadan kaldırır. Kendisinde de ağırlıklı olarak bazen e, hafif vücutta kırgınlık, e, yine boyunda e, bazı ağrılar, yine tükürük bezlerinin e, iltihabı ama bunlarla ilgili tedbirler iyi alınırsa bunların da oranı son derece düşüktür. Öte taraftan uzun vadede baktığımızda tiroid bezinin hücreleri bu tedaviyle yok olduğu için uzun vadede yavaş yavaş veya yüksek dozda verildiğinde hızlı bir şekilde hipotiroidi, yani tiroid bezinin az çalışması ortaya çıkar. Bunu zaten istenen bir şeydir aslında tedaviyle yaptığımız. Bunu kompanse etmek için de genellikle biz tiroid hormon tedavisi vererek ilaçla bunu yerine koyarız. Öte taraftan genellikle soru şudur, e, genç doğurganlık dönemindeki bayanlara İyot yüz otuz bir yani radyoaktif madde verilmesi bir problem yaratır mı? Ya da yine radyoaktif madde verilmesi kendisi bir kanserojen etki yaratılır mı? Evet, mutajeniteyi artırdığını biliyoruz tabii ki radyoaktif maddenin ama ona bakarsanız bugün çekilen her filmde, her radyolojik tetkikte bu zaten düşük dozlarda da olsa var. Burada her zaman için fayda zarar e, dengesinin hekim tarafından değerlendirilmesi lazım. Çok ufak oranlarda ileride bazı başka kanserleri artırabileceği, tetikleyebileceği bilinmekte. Ama bunlarla ilgili bu iyot yüz otuz bir radyoaktif iyot tedavisini sınırlayıcı bir e, değerde değil bu yan etkiler. Yine e, hatta şöyle söyleyebilirim, çocuk doğurmamış, doğurganlık çağındaki genç bayanlarda dahi kullanılmasında bir mahsur yok. Genellikle altı ay, bir sene biz iyot yüz otuz bir tedavisinden sonra hamile kalmamalarını öneriyoruz. Onun dışında ek bir tedavi, tedavi ve ek bir önleme ihtiyaç yok.